Bugün de yeni uyandım ya. Bugün de vallahi işler çok ya. Ne yapsam ki bugün de? Bugün de bizim ekinler olduydu galiba ya. Şu içericiye gidem de bari ekinleri biçtirem ya. Hayvan da alamadı. Parasızlıktan ağzını satan ya. Her neyse ben şu şeye gideyim de bir ekinleri biçtirem ya. Biçercinin eve varalım mı ya? Allah Allah. Vallahi çok da yeni uyandım. Saat daha 10. Şöyle yola çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün yine yeni roleplay'lere atıldık bakalım. Roleplay bölümümüz bu da arkadaşlar. Böyle değişik başlangıç yapayım dedim. Böyle başlangıçlar seviliyor arkadaşlar. İçim öyle bir şeyler yapayım dedim arkadaşlar. Böyle engebeli yollardan gidiyoruz. Böyle. İçericinin eve gideceğim. Bizim buğdaylar olmuş arkadaşlar. Ya bura nereye geldi kardeş? Biz yanlış yola geldik herhalde arkadaşlar. Şu aşağıdan mı inecektik bizim içericinin eve? Vallahi bir yolu tutturamadık. Hadi bakalım hayırlısı. Şöyle şuradan inersek bir şey olmaz herhalde arkadaşlar diye tahmin ediyorum ben. İnşallah. Şöyle yavaş yavaş sürtmeden altını kardeş. Anam anam anam, bura nereymiş böyle, biz yanlış yere geldik arkadaşlar ya. Bura bizim zengin biri vardı arkadaşlar, Alman, bilir misiniz? Onun eviydi. Buralarda böyle arkadaşlar, buralar zengin yerleri. Şuradan bir inelim bakalım aşağıya doğru arkadaşlar. Bizim biçerci ne buralarda bir yerde olması lazımdı. Şöyle ikiye atalım arabayı da. Şuraydı galiba, aynen tabloda gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir girelim altını sürttürmeden arabanın. Haydi bismillah. Şöyle çekelim arabamızı. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam arkadaşlar. Biçer burada arkadaşlar. Bizim Muhittin amcanın biçer bu. Bakalım Muhittin amca burada var mı? Muhittin amca! Buradan zile basalım. Ding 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 ding. Muhittin amca burada mısın? Yok herhalde arkadaşlar ya. Muhittin amca! Huu! Yok kimse galiba. Allah Allah, kimse yok arkadaşlar ya.
Kimse yok galiba arkadaşlar ya. Dur bakalım hayırlısı. Buyur yavrum, ne oldu? Ha Hatice teyze, Muhittin amca burada mı? Yok yavrum, o çarşıya gitti. Ha Hatice teyze, ben şu biçere geldiydim de bizim bir ekim vardı. Bugün biçecekti Muhittin amca. He yavrum, sen onu al götür, ben amcana derim, sen tanıdıksın. İyi tamam teyze, hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Ben anahtar üstüne değil mi? Üstüne yavrum, üstüne. İyi arkadaşlar, biçerin anahtarı da üstündeymiş. Bizim Passat burada dursun. Onu alırız sonra, sıkıntı yok. Şimdi biz biçerinden bir tarlamıza gidelim arkadaşlar hele. Bismillahirrahmanirrahim. Tabla ramorku da yok bunun arkadaşlar. Umarım sıkıntı yaratmaz bize. İlk kez de biçer kullanıyorum hayatımda. Anam anam gel gel biraz bizim arabayı azıcık çekmemiz lazım. Arkadaşlar yoksa nanay oluruz. Hemen bir binek arkadaşlar. Gel reis, yavaş yavaş sar. Aman. Araba kolay alınan bir şey değil. Aman kardeş. Şöyle hemen yapalım arkadaşlar şöyle. Anam vay anam vay, arabanın altı var ya, gitti gitti. Frenimizi çekelim, şuraya koyalım. İçeriden hemen biz tarlaya varak arkadaşlar. Gerçi benim o ilk biçer sürüşüm değil arkadaşlar. Bir Muhittin amcanın bir TC56 vardı, onunla sürdüydüm. Hemen şöyle dikkatlice yolumuza çıkalım. Arkadaşlar. Şöyle şu nereden gidecektik arkadaşlar? Aynen şu asfalttan, tamam. Şuradan da dönelim. Hemen gidiyoruz. Anam var, şuraya sürtüyor mu? Sürttü. Gel geri. Umarım arkadaşlar bunları böyle roleplay tarzına çekeceğim. Bu seriyi çok beğenilir diye düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Anam vay kardeş, buna bir tabla mı alaydınız aslında. İçeriden gidemiyoruz yolda ya. Böyle bir dünya olabilir mi arkadaşlar? Ben gidiyorum yolumdayım. Arkadaş durduruyor benim havasına göre. Bizim tarla bura arkadaşlar. Şu öbür baştan orada bizim pancar tarlası. Şuradan gireceğiz arkadaşlar. Burada bir yol olması lazım. Aynen bura. Şuradan hemen hop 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 yavaş ol reis. Umarım altı sürtme teker. Bu arada direksiyon setini yine kurdum arkadaşlar. Tamam. Şu tarla arkadaşlar. Hemen girelim. Tarlamızda da anam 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 anam. Şöyle ayarlayalım. Anam vay yürü reis, burada öyle bir şey ki arkadaşlar. Vere parazi. Bak bak öyle bir vere parazi ki arkadaşlar. Ha. Allah Allah. Buraya niye benim tekstür olmadı ki arkadaşlar? Hayırlısı bakalım. Hayırlısı. Durun bir saniye arkadaşlar. Ha, tamam.
Bayağı verep bir arazi buralar arkadaşlar. Ha. Kamera şey oldu arkadaşlar, onu düzelttim. Vay arkadaşlar, şu Windows etkinleştirme süresi geliyor, onu da halletmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Vallahi buğday fena dökmüyor da benim bu fareye ne oluyor arkadaşlar? Allah Allah. Allah Allah. Bir saniye arkadaşlar. Ha. Bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor arkadaşlar. Bunu bir çözemedim ben, ne sıkıntısı varsa. Şöyle iyice sapımızı dökelim. Sonra arkadaşlar şöyle bir girelim hemen. Hop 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 hop. Şöyle bir yastıklamalarımızı da alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar direksiyonla oynamayı da özlemişim. Bir ETS'ye falan da girdim. Bayağıdır ETS videosu da gelmiyor. Neredeysedir yaklaşık bir sene olacak herhalde. Oldu bile hatta yani. Yok la, daha bir sene olmadı da. Olmadı aynen, daha bir sene olmadı arkadaşlar da. Nisan'la falan olacak. Aynen. Geçen sene ilk farming videosunu John Deere ile atmıştım arkadaşlar. O zaman ben oruç tutarken çektim o videoyu işte. Ramazan ayında Nisan'da daha belki bir ETS atarız, bir seneyi doldurmayız arkadaşlar da. Bayağı oldu. ETS bayağı özlendi biliyorum arkadaşlar, o aklımda yani. Biraz arkadaşlar ETS'de niye başladım? ETS'de bayağı zevk veriyor çünkü arkadaşlar Farming'i ben 9 aydır falan aralıksız oynuyorum yani. Kaç saatim var şu oyunda. Sıkıyor. Arada böyle bir oyun değişikliği yapmak iyi geliyor. Böyle CS'ye girmek falan yani. Bir oyunda sıkıyor sürekli arkadaşlar. Şöyle girelim ya, bura bayağı dik yamaç. Gel reis, gel reis, gel reis. Gel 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 gel. Hop. Gel şöyle arkadaşlar, bu arada haritayı da bu çok güzel bir yer bura. O haritada şeyine arkadaşlar 55 Ragnar var, biliyorsunuzdur arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük farming simülatör şeysi. Yani Abdullah abi oradan buldum. Ben de çok seviyorum. Buradan videomu görürse kucak dolusu sevgiler. Çok severim Abdullah abiyi de. Böyle belki linkini de paylaşırım. Zaten paylaşımda olan bir harita. Dedik. Tepe taklak gidiyorduk arkadaşlar. Şöyle devam edelim hemen. Çok video uzun olmasın. Geçen Adana işi balle sevilmiş ama arkadaşlar bayağı izlenmiş o. Bu beni mutlu etti şahsen.
Şöyle yapalım. Oy mis mis arkadaşlar, mis. Buğday. Benim fareye ne oluyorsa arkadaşlar ya, bir inni yapmam gerekiyor 2 dakika. Ah, tamam. Bir şeyler oluyor da çözemedim ben arkadaşlar. Son 1-2 gündür direksiyon setini kuruldan beri araca bindikten birkaç dakika sonra faremi aşağı yukarı hareket ettiremiyorum. Kamera sabitlenip kalıyor. Bilen varsa da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Hiç yorum atmıyorsunuz. Üzülüyorum arkadaşlar. Öyle olur mu ya? Açık yorum atın şöyle. Yani ne bileyim, yorum yapmak o kadar zor olamaz ya arkadaşlar. Hemen oraya tıklayacaksınız, birkaç harfe basacaksınız. Tamam yani, yeter. <clears throat> Öyle arkadaşlar da bizim battık galiba arkadaşlar. Bu da hiç dökmüyor. Bu arada paraya bakmayın arkadaşlar. Ben online açtım da kendi başıma oynuyorum yani. Şeyin parası o. Muhittin amcanın çiftlik, yani siz anladınız, ek işlerde çiftlik kurdum. Hanım parası arkadaşlar, çaktırmayın işte de. Hemen şöyle devam edelim. Devam ki uçuyor. Şu biçerin arkadaki yer girdi, ben fark ettim arkadaşlar. Takır tukur ses geldi. Sonra Muhittin amcadan azar yiyeceğiz. Muhittin amca da bu arada arkadaşlar bayağı yakın akrabam olur kendileri. Bugün evde yokmuş. Belki ileride olur yani arkadaşlar, ne bileyim. İşte evde yokmuş bugün arkadaşlar da bilmiyorum, bu sezon belki ona ameleliğe de gidebilirim. Biçerciliğe arkadaşlar. Belli olmaz. Bakacağız arkadaşlar, bakacağız. Öyle arkadaşlar. Anam anam anam, yavaş reis ya, da daha bir defa dolmadı, battık. Battık arkadaşlar, battık battık battık. Hemen şöyle devam edelim. Hop, devam, şöyle döndük. Daha bayağı yer var da. Bir depo zor doldu. Bayağı az arkadaşlar. Arkadaşlar bu roleplay'de bayağı tek başıma oynayacak olsam da bayağı kapsamlı olacak. Böyle dışarıya balya basmaya falan da gideceğim. Pancar sökmeye falan. Hani bunun videolar gelecek, beklemede kalın arkadaşlar. Bu haritayı ben de bayağı sevdim. O yüzden ben sevdiğim haritalarda bayağı oynarım arkadaşlar. O yüzden oynarım yani öyle. Yani bu serinin devamı gelir. Öbür o sırada da seri vardı. Onunla biçerle pancar falan şimdi çaktırmayın arkadaşlar. O seriyi ben sildim artık. Ondan bıkmıştım. Çaktırmayın. Biz hemen şeye geçelim. Timos'a. Bu arada arkadaşlar çiftliği de tanıtayım size. Şunu bir sustur. İşte arkadaşlar burada eli bal balya makinesi var. Şey var. İlaç makinesi. Bunlar işte sağ standart ekipmanlar. İşte burada işte standart ekipman arkadaşlar. Burada işte beshanemiz var. Şurada bayağı büyük bir alanımız var. Kullanılmayacak, kullanılmayan.
Burayı da tarla yaparız. Ana şunun kökü aşırı kalmış. Bunu silelim arkadaşlar. Çaktırmayın. Burayı tarla yaparım arkadaşlar. Yüksek ihtimalle öbür bölüm tarla yapım videosu gelebilir belki. Bu bölüm işte bu da bir şey. Baktık video çok az oldu. Ballesini basarız. Videoyu sonlandırırız. Burada 80-75'imiz var arkadaşlar. Bir traktör yapacağım. Sonra geliştikçe traktörleri alacağım. Yani kısacası bakacağız arkadaşlar. Şöyle kapımız açık. Sıkıntı olmaz nasıl olsa. Hadi gidelim arkadaşlar. Açık hava alsın. Timosan da klima yok biliyor musunuz arkadaşlar? Var da ben bozdum yani. Timosan'ı kötülemek için demiyorum. Timosan bizim gururumuz. Reis bizim içer burada. Şöyle şuradan bakalım. Şuradan hemen hop. Devam reis, devam. Timosan. Timosan bize böyle yapma. Timosan reis. Orada bana Timosan'ın frenler çok iyiymiş arkadaşlar. Bastım duruyor. Timosan Türk Motor Sanayi'den, ona göre ayağınızı denk alın arkadaşlar. Yolunuzdan sapıtır vallahi öyle bir traktör ha. Her neyse biz şuraya gidelim arkadaşlar. Çok boş yaptık, biraz iş yapalım. La reis boğulma la reis boğulma boğulma. Hemen şuraya girelim arkadaşlar. Hop ağır ol. Oğlum çok iyi lan bunun frenleri aldım. Ben frenleriyle oynayayım var. Az düşüreyim ben bunu fren gücünü. Arkadaşlar. Oy dol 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 dol. Paralar akıyor arkadaşlar. Manicikler. Ne stop edelim buraya arkadaşlar. O dursun burada böyle. Kapıyı da kapatalım da içine toz girmesin. Daha demin ne diye şimdi ne diye çaktırmayın. Bakın kapıda bakın arkadaşlar. Dur açamam. Keleş var arkadaşlar. Ha, tehdit göstergesi değil de yani. Keleş yani, bir şey değil. Evet bugün boşalırsa tabi. Kaç ton ki lan, yetmeyecek mi acaba? Gerçi bir depoda olmasa değil de. Ha bu değildi. Ramo bile dolduramamışız. Oo, battık battık arkadaşlar, battık. O, D, V, D, B, V. B, B. Şöyle hemen devam edelim. Hemen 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 hemen. Hop şöyle anam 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 gidiyoruz gidiyoruz, dur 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 dur. Sakin, ver gaza ver gaza ver gaza ver gaza ver gaza. Oo reis çıkabildik mi peki? Şarrakım. Nasıl sattım ya? Böyle bir dünya olabilir mi arkadaşlar ya? Lütfen söyleyin ya. Olamaz ya. Ben ne biliyorum ya. Böyle bir dünya
Öyle dünya yok ya. Sen boş konuşuyorsun ya. Bırak.
Yok arkadaşlar ya. Tarla da genişliyormuş la şu tarafa doğru. Hop gel reis geri gel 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 gel. Daha bir ton dolduramadık bir gidişte reis. Olur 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 böyle şeyler. Olur arkadaşlar böyle şeyler. Bu tarla kaç dönüm ki lan? Arkadaşlar şurada pancarımız da var. Pancara iyi bakıp orada parayı vurmayı düşünüyorum şöyle hemen. 54-50'lere falan geçmeyi düşünüyorum yani. Gerçi o kadar da hızlı gelişmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. O kadar hızlı gelmiyor da seri böyle cıvıyor bir yandan. En uzun serimiz arkadaşlar 7 bölüm mü 8 bölüm mü ne o anam. Olsa da map'te şey yapmıştık. 6-7 traktöre kadar gitmiştik. O oldu arkadaşlar. Belki burada da öyle bir şeyler yaparız. Bu map de güzel yani bence. Şahsen. Güzel yani öyle. Ben map'i sevdim şahsen. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Tam rollük bile yani role play'lik. Şöyle girek arkadaşlar. Hemen şu direği de şöyle atlatalım. Hop, reis atlatamadık la. Şöyle yapalım. İleri geri bizim işimiz. Biçercinin işi ne olur arkadaşlar? İleri geri, ileri geri, ileri geri, ileri geri yani çok saçmaladım çaktırmayın. Bu olur yani biçercinin işi. Bak reis dümenlemeyi yanlış alma işte de. Da sıyırken dümenleme var arkadaşlar, çaktırmayın. <clears throat> Dümenleme yoktu işte, varmış gibi. Sanki Timosan'la dümenleme var. Aslında vardı arkadaşlar Timosan'la. Geliştiğimiz zaman ona dümenlemeyi takacağım. O da sürpriz olsun. Arkadaşlar. Sürpriz olsun yani. Öyle demek istedim yani. Bir kez de şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle şurayı da biraz kısaltalım. Şöyle gidip tarlayı. Orada bir depoda dolar mı ki lan? %50'ye geldik neredeyse de dolmaz ya. Az bir şey kaldı arkadaşlar. Nasıl da olacak? Yani. Arkadaşlar video uzun olmazsa ballesine basarız buranın. Baktık yine uzun olmadı. Olmaz yani, öyle bırakıyorum. Öyle. Ama uzun olur herhalde. Olmazsa buranın ballesine basarız. Öyle. Yarın editleyip atarım ben bu videoyu da. Herhalde. Hatta bakayım kaç dakika olmuş. 18 dakika. İyi bir ballesine basarız ama hepsini basmayız herhalde. Yarısını falan basarız. Yarısını da ben video dışı hallederim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yoksa video çok uzun olur. Onun için yani.
Vay be ne biçtik arkadaşlar. TC 590'dan da. Maşallah reiste de para çokmuş. TC 590 almış arkadaşlar. Bir daha imni yapalım. Yine kamera sıkıntı çıkardı. Hem kamerayı çözmeye çalışacağım ama nasıl çözeceğimi hiç bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hop dönelim şöyle. Hop hop hop. İndir hemen tablayı da devam. Hemen şöyle şu kalan yerimizi de alalım. Ondan sonra bizim iş biter. Şeye geri teslim edelim biçerini. O'ya bas. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle Timosan'a geri kalanını da dökelim. Arkadaşlar bir saniye. Hemen şöyle gel reis. Gel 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 reis. Anam ama şarkı çaktırmayın siz. Timosan reis'e binelim. Türk Motor Sanayi gururumuz. Ya oğlum Simple Eyes niye çalışmıyor? Neyse çaktırmayın arkadaşlar. Çalıştı sayalım. Simple Eyes falan var, bu bayağı güzel olur. Tespih çıkarayım hele arkadaşlar. Bize ses yapmasın. Hadi gidelim. Timosan batmaz inşallah rampa yukarı. 6 ton 800 kilo ile dedik ve çarptık. İnşallah. Bakacağız. Ama batacak gibi. La Timosan. Arkadaşlar bu çift çeker değil. Niye bunun ön tekerler çekiyor? Heh. Arka tekerler çekecek. Kardeşim öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Farming. Öyle bir dünya yok. Şu farming'de bir şu oyuna 4 çeker, çift çeker, batma muhabbetini falan getiremedi. Farming'de de burada yazıklar olsun falan demişim. Çaktırmayın arkadaşlar. Daha geçen videoda ne diyorduk, şimdi ne diyorsun? 4 çekerimizi alalım hemen arkadaşlar. Hemen şuradan çıkalım arkadaşlar. Yoksa çıkamayabiliriz. Seri 1'de vurduk rampaya. Seri 1'de Timosan Türk Motor Sanayi çıktı. Aslanım. Aslanım Timosan. Türk Motor Sanayi'nin gücü arkadaşlar. Timosan. McCormick'e bin basar. Çok güzel bu arkadaşlar bu arada. Hemen şuraya dökelim. Geri bir daha gidelim. Bir daha şey yapalım. Sonra balleyi takalım. Anam vay ne biçim vurduk la. Belki balleyi basmayabilirim arkadaşlar. Yüksek ihtimalle de basmayacağım gibi.
Bakacağız. Hemen şuraya dökelim. Devirelim damperi. Çünkü daha şimdi bir de bunu geri götüreceğiz. Bir daha oraya gideceğiz. Bir içeri götüreceğiz. Bayağı zaman geçer. Onun için yani arkadaşlar. Burada da bayağı büyük alan varmış. Hemen şuralar hep tarla yapım var arkadaşlar. Ve onlar hep dedemden miras kaldı arkadaşlar. Öyle miras kaldı yani. Mirasları da kullanıyoruz yani. Ramork da anam istop ettirdik ya. Bu mod da gayet güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim size. 8075'ten Ece Ramork. Ücretsiz ikisi de. Yani her yerde paylaşımda yazsanız çıkar Google'a. Öyle. Tavsiye ederim yani PS22 oynayan arkadaşlar için. İkisi de gayet kaliteli modlar. Açık masanın da tork var gibi reis. Ona bir düzeltmekle. Ana dur la, kapak fotoğrafı alacağız arkadaşlar, unuttuk ya. Arkadaşlar niye unutturuyorsunuz bana? Ayıp değil mi? Şöyle yapalım mı? Şöyle alalım. Timosan gözükmedi arkadaşlar. Olmadı ki böyle ya. Durun arkadaşlar, hemen şunu şöyle döndürelim. Cendere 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 cendere. Cendere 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 cendere. Hemen güzel kapak fotoğrafı için uğraşıyoruz. Çek kardeşim. Öyle biri var ya arkadaşlar şeyde. Ha, şöyle çekelim hemen. Hop şöyle. Tamamdır. Hadi gidelim arkadaşlar. Hadi Timosan'ım benim. Timosan candır arkadaşlar. Türk Motor Sanayi mükemmeldir. Cennere cennere cennere. Niye bunu benim aklıma takıldı arkadaşlar ya? Her gün benim aklıma farklı bir müzik takılıyor ya. Sizin öyle oluyor mu? Hadi bakalım, Timosan rampaya vurdu. Aslanım be Timosan. Türk Motor Sanayi'nin gücü arkadaşlar. Cennere cenner. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu şuraya koyak hemen. Hemen siloya dökmeye uğraşmayalım. Hemen koptur koptur hemen biçerin yanına gidelim. Biçeri bırakalım. Pasladığımızı alalım gelelim. Şöyle hemen koşalım. Çok hızlıyız lan. Yavaş. Koş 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 koş. Koş arkadaş koş. Hop, atla bir de tamam. Hadi gidelim. Canlara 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 canlara. Şöyle hemen aşağı indirelim. Önümüzü görelim diye arkadaşlar. Nereden ineceğiz asfalta peki? İş yapmaz, dökmez. Şuradan iniyoruz galiba. Yok, yol yokmuş ki burada.
Ha burada ay ne oldu la arkadaşlar daha demin ne? Çaktırmayalım arkadaşlar. Buralar yanlışlıkla oldu. Çaktırmıyoruz buraları. Devam ediyoruz. Çaktırmıyoruz kesinlikle. Anam aha göle de girdik. Muhittin dayının biçer. Gitti. Şuraya hemen Muhittin dayının biçeri de çekelim artık. Bu arkadaş kaçıncı oldu bizim bu direklere vurduğumuz arkadaşlar ya? Kaç oldu arkadaşlar? Böyle bir dünya olabilir mi ya? Böyle bir dünya yok arkadaşlar ya. Şöyle girek de geri geri girek biz buraya. Muhittin dayının içeri bırakalım da laf eder sonra bize. Niye biz adam gibi çekmedi diye. Bir de önümüzü görebilsek çok güzel olurdu, arkamızı. Muhittin dayımızın içerine şöyle şuraya çekek arkadaşlar. Hop. El frenini çekelim. Hadi hayırlı işler. Hatice teyze anahtarı verelim de zile basalım. Ding dong ding dong. Hatice teyze de ev süpürüyor herhalde. Hatice teyze anahtarı getirdim ben. Tamam yavrum, şu masanın üstüne koy, ben alır inerim. Tamam Hatice teyze ben koyayım. Şuraya koyalım arkadaşlar da. Hadi gidelim ya. Muhittin dayıya da ben IBAN'dan parayı atarım arkadaşlar. Passatımızla da hemen kaybolalım buralardan. Kayıplara karışalım. Hemen gidelim. Şöyle nereden? Şöyle çıkalım hemen. Hemen evimizin yolumuza girelim arkadaşlar. Ev yolu bizi tutar. Ev yolu bize gözükür işte arkadaşlar ya. Ben bugün hiç konuşamıyorum ya. Niye böyle oldu arkadaşlar ya? Böyle bir dünya olabilir mi arkadaşlar? Olamaz ya. Bence de olamaz. Çok haklısınız. Şuradan evin yolu nerede la? Hakikaten yok oğlum. Pancarlarımıza da bak arkadaşlar gidiyor. Yavrum. Bak arkadaşlar. Böyle bir pancar yetiştiren gördünüz mü siz ya? Arkadaşlar mükemmel. Hadi gidelim. Bir de biz buna bir ara çapa çekeceğiz daha. Daha iş çok bu pancarın arkadaşlar. Oo, nerede? Şey çıkışı kaybettik zannettim mi? Reis bizim çiftliğin yolu nereye anasını sattın ya? Böyle bir dünya olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Bence siz de haklısınız. Vay arkadaş, bizim çiftliğin yolu yok galiba. La var la, şurada geçtik galiba. Gel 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 gel. Yokmuş. Devam edelim. Çaktırmayın. Yok la değil mi? Gerçekten yok oğlum. Garip. Garip. Kardeş. Bu yol nerede? Şuradan bir dönelim.
Şuradan bir daha dönelim. Bir atalım arabayı da. Unutmayak arkadaşlar. Sokak köşelerinde dördüncü vitesinden dönülmez, sonra arabanın motoru yeriz yani. Hop. Tamam reis, bulduk işte ya. Bizim ev buradaymış da. Çok dolaştırıyor bu yolu ya. Neyse. Şuraya koyak arkadaşlar arabamızı da hele. Çiftçi paket Passat he. Şöyle yapak istedik. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğensiz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler. Görüşürüz arkadaşlar.